Merhaba arkadaşlar. Perotti'ye geldim. İndirimler var. Yeni ürünler var. Gördüğüm kadarıyla. Şimdi onları çekeceğim size. Siz de lütfen abone olun. İlk olarak bunlardan başlamak istiyorum. Çok beğendim. Gerçekten çok beğendim ve fiyatları da güzel. Bu şekilde. Ben bunun neyini beğendim söyleyeyim mi size? Tabağını. Evet. Çok böyle narin gözüküyor. Çok güzel gözüküyor. Neyse, 400 liradan 250 liraya inmiş arkadaşlar bunun fiyatı. Sonra bunların fiyatı da 350 lira. Bunlar da çay Nescafe fincanı büyüklüğünde. Ama şunlar favorim oldu. Evet. Bu gördüğünüz tombik bardaklarda 200 liradan 150 liraya inmiş. Fiyatlar güzel farkındaysanız. Hem markası da güzel, fiyatlar da güzel. Evet, buradaki fincanlar da altılı olarak satılıyor. Bu şekilde tabakları büyük, yanına lokum falan, kurabiye bir şeyler koymak için. 500 liradan 250 liraya inmiş bunların fiyatları. Böyle rengarenk fincanları var. Evet, burada da ikili yağdanlık var. Fiyatı da oldukça güzel. 250 lira. Markası da Perotti doğal olarak. <laughs> Böyle oldukça da fazla varlar. Gelelim bu çay demliklerine. Bunlar da bu şekilde çay demlikleri. 750 liradan 600 liraya inmiş fiyatları. Böyle süzgeçli falan. Bu şekilde. Cam böyle içi görünen seviyorsanız. Sonra arkadaşlar, evet, bu bardaklarda, kupalarda ikili olarak satılıyor. Fiyatı 400 lira. İçinde kalp var. Bakın. Çok güzeller. 400 lira fiyatları. Merhaba. Hoş bulduk. Evet, böyle bir tencere seti var. 3 tane tencere ve bir tane de tavadan oluşuyor. 3500 liradan 2700 liraya inmiş bunların da fiyatları. Şöyle göstereyim. Evet. Tencereleri de gayet bence boyutları güzel. Yani büyüklüğü falan gayet güzel bence. Brillant markaları da. Bakın buradaki fincan takımları da 200 lira. Böyle altılı fincan takımları.
Bu şekilde 200 lira. Evet, buradaki bardaklar da 200 liradan 150 liraya inmiş. Dörtlü olarak satılıyor. Bu şekilde istemediğiniz kadar çok var. Hem böyle kısa bardağı var hem de bu şekilde uzun olanı var. Tercihim sanıyorum bu olurdu. Bu uzun olanları 200 lira arkadaşlar. Evet. Uzunları 200 lira. Bakın önceki geldiğimde size bunları da çekmiştim. Çok da beğenmiştim. Gerçekten de güzel ama. Evet. Gayet güzel. Böyle mutfakta yeriniz varsa bu şekilde standlı olarak kullanabilirsiniz. Sabunluğunu falan da alırsınız yanına. Bulaşık deterjanı falan koymaya. Bakın böyle de var. Çok güzeller. Bunların fiyatı neydi? Fiyatı bir yerde yazıyordu. Ha, bunda yazıyormuş. 2800 lira bunun fiyatı bu şekilde. Arkadaşlar burada bir fincan standı var. Allah'ım Allah'ım. O kadar mı güzel olurlar? Çiçek bahçesi gibi. Bakar mısınız şu güzelliklere? Gerçekten çok güzel. 1600 lira bunun fiyatı. Bu şekilde altılı fincan takımı yalnız. Evet, 1950 lira. Bunların tabakları bu şekilde. 1999 diyor. Bunda 1950, bunda 90. Ya 2000 lira değil bence siz buna. Bakın böyle pembe renkleri de var bunların. Şunlar 2000, şunlar 1600 lira. Evet. Oldukça güzel. Bir de böyleleri var arkadaşlar. Sedefli. Burada sedefli olarak hem fincanlar var, yağdanlıklar var, baharatlıklar var. Bu şekilde bakın böyle standlı baharatlıklar falan da var. Fincanın fiyatını söyleyeyim ben size. 1600 liraymış fincanı. Çok güzel değil mi ya? Rengi çok hoş gerçekten. Evet, bu da aynı. Sonra şu 1500 lira üçlü baharatlık. 1500 lira. Bunlar 2600 lira arkadaşlar. Bunu beğendim. Daha yukarıda da var. Böyle. Bu çiçeklilerin baharatlıkları ne kadarmış? Bir baksam yazıyor mu?
Evet. Yazıyor 2800 lira arkadaşlar bunlar. Bakın mavileri burada, pembeleri burada. Evinize hangisi uyuyorsa. Evet, bu üçlü tava takımı 1300 lira arkadaşlar. Çok güzel değil mi? Güzel. Şu sıvı sabunluk ikili olarak satılıyor ve 300 liradan 200 liraya inmiş. O tavanın bir de böylesi var arkadaşlar. Böyle iki renk. Aa, bakın. O baharatlıkların bu şekilde olanları da varmış. Kar küresi gibi. 2300 lira fiyatı. Şu iki tanesinde ya da kırılmıştır bilmiyorum bunlarınki. Ama güzel değil mi? Kar küresine benziyor. Bakın. Çok güzel. Neyse, onları zaten söylemiştik. Evet, burada böyle bardak takımları var arkadaşlar. Bunların fiyatlarını da söylemek gerekirse 500 liraymış. Bunlar altılı olarak satılıyor. Işıl ışıl da parlıyorlar. Buranın böyle pırıltılı şeylerine bayılıyorum gerçekten. Çok güzeller. 500 lira. Bu renk de güzel. Bu da güzel. Alsam şu rengi alırdım ama. Hem güzel parlıyor hem de içi gözüküyor. Evet. Bu ne kadarmış? 400 lira. Bu hiç parlamayan düz. Bakın burada böyleleri de var. Bunlar yeni gelmiş arkadaşlar. Bunlardan hiç çekmemiştim ben. Evet, fiyatları burada yazıyor. 400 lira bunun fiyatı. Böyle renkleri var bunların da. Evet, bu bardakları da yine çekeyim size. 380 lira bunların fiyatları. Altılı olarak satılıyor, evet. Çok güzel parlıyorlar. Bakın çay tabakları da var arkadaşlar. Bu çay tabakları böyle altılı olarak satılıyor. 600 lira fiyatları. Bu şekilde de renkleri var. Böyle istediğiniz renkten de alabilirsiniz. Altılı olarak. Bakın bu da çay seti. Bu şekilde hem demliği var hem bardakları var. Bir de tabakları da var. Bunlar böyle 2100 lira. Ve bunların böyle renkleri de var. Ama bu şekilde düz beyaz olanlar 2000 lira. Bakın demliği de bu. Böyle renkli olanlar 2100 lira. Sade demlik alacaksanız da 1500 lira.
Evet, burada da 300 liraya bu şekilde çay bardakları var. Altılı olarak satılıyor bunlar da. 300 lira fiyatları. Tabaklarıyla birlikte almak isterseniz bu şekilde, yani şu kutularda 500 lira bunların da fiyatları. Bakın kek kalıpları da var arkadaşlar. Böyle pasta falan filan yapmalar için. Mesela bunun fiyatı 570 liraymış. Böyle bir kalıp düz. Bu turta kalıbı 450 lira ama ağır. Güzel. Hiç öyle hafif bir şey değil. Böyle kare kalıplar falan da var arkadaşlar. Bunun fiyatı 740 lira mesela. Bu kare kalıbın fiyatı. Evet, bu fincanları da çekeyim size. 500 lira ikili olarak satılıyor bunlar. Gayet güzeller. Böyleleri de var. Bunlar da 500 lira ikili olarak satılıyorlar. Evet. Saklama kaplarına gelirsek, bu saklama kabı 110 lira arkadaşlar. Cam. Şöyle yuvarlak var. 135 lira. Evet, bu pipetli suluklar 300 lira. Şuna bakar mısınız? Çok güzel değil mi? Çocuklar var ya, bayılır bunlara. Genç kızlar da aynı şekilde. Gerçekten çok güzeller ama. Evet, buradaki bunlar da bardakmış ya. Ben bunları saklama kabı diye şey yapmıştım. Düşünmüştüm ilk baktığımda. 240 lira bunun fiyatı. Bardak diyor bakın zaten. 450 mililitre. Bu da küçüğü 215 lira bunun fiyatı. Bu da daha bir küçüğü arkadaşlar. Bunlar tekli satılıyor bu arada. 185 lira bunun da fiyatı. Bakın böyleleri de var. Bunlar nasıl bardak ya böyle? 240 lira. Yani deseni farklı farkındaysanız. Bu şekilde. Fiyatları az önceki söylediğim gibi. Şuna bakın. Bu da böyle bir şey. Ne bu, buzluk falan mı? 450 liraymış fiyatı. Isıya dayanıklı diyor. Ve bitki çayı falan yapmaya herhalde, bilmiyorum ama. Evet.
Bakın burada böyle değişik değişik fincanlar var.
Ona kadar açık değil mi?
Evet. Fiyatı da yazmıyor ama üstünde ya. Neyse, bunu sorarız birine. İki kişilik galiba bunlar. Evet, yazıyor zaten üstünde. İki kişilik. Ne kadar bu? Arkadaş geliyor. Bir saniye. Söylesin. Evet, ben ters taraftan bakıyormuşum. Şimdi düz tarafa <laughs> geçtim. İki kişilik 650 lira bunların fiyatları arkadaşlar. Şu çok güzel değil mi? Bakın. Gerçekten çok güzel. Evet, 650 lira bu da. Bu da 650 lira. Bakın. Güzeller. Farklı bir şeyler gelmiş. Gayet güzeller. Şunun güzelliğine bakın. Ya şey güzel. Şekil olarak demiyorum da porseleni, yanındaki çiçekleri falan çok tatlı. Böyle sadesi de var. O da 600 lira. Sade olanı. Evet, işte böyle arkadaşlar. Değişik değişik fincanlar gelmiş. Bu 6 kişilik mesela 1750 lira bunun fiyatı. 6 kişilik olarak. Evet, böyle sürahiler var arkadaşlar. Fiyatı da 190 lira. Bunları ben buzdolabında kullanıyorum. Buzdolabının kapağına falan sığıyor ya, böyle ince uzun olduğu için. Gayet kullanışlı bence. Evet, bu demlikler de 600 lira arkadaşlar. Bunlar da bayağı büyük demlikler. Böyle süzgeci falan bir şeyleri de var. Ama çok narin ya. Böyle şeyleri nasıl kullanacağız ben <laughs> bilmiyorum. 600 lira. Herhalde böyle çok kibar kibar olmak lazım. Evet, burada da çatal kaşık bıçak setleri var. 1600 lira bunların fiyatları. Böyle gold rengi var. Bir de böyle normal çelikler var. Fiyat da bu şekilde. Evet, 6 kişilik 21 parça kahvaltı seti. Bu gördüğünüz şey el yapımı bunlar. Yani üzerindeki desenler falan hep el yapımı. Böyle parçaları var. Bu şekilde reçelliği falan. Bu parçalar da buna dahil. 21 parça toplamda 900 lira fiyatı. Sonra bu şekilde arkadaşlar tulu porselenmiş. Yemek takımı var. Böyle. Güzel değil mi? Bu da 2400 liradan 1800 liraya inmiş. İhtiyacınız varsa bir bakarsınız. Ve bunlardan da var mı acaba başka? Ay, onu bilmiyorum ama burada çok güzel yemek takımları var bakın. Gerçekten çok güzel. Ve fiyatı da 5300 liradan 4000 liraya inmiş.
Şu çiçeklisi güzel. <laughs> Eski model gibi. Şunlar da çok çok güzel. Gerçekten güzeller. Evet. Şimdi size başka ne çekecektim? Demlikler var burada. Allah ne verdiyse çekiyoruz zaten. 900 lira bu orta boy demlik arkadaşlar. 900 lira. Şu küçük demliğe bakarsak eğer bu da 800 lira. Böyle kulpları kırmızı ve yeşil falan var. Evet. Burada yine tekli satılan ürünlerden var. Mesela şunların fiyatlarını söyleyeyim size. Söyleyemedim. Evet. 60 liraymış bunların adet fiyatları. Kaseler öyle, bildiğim kadarıyla hepsi öyle. Yok. 60. Yazmıyor ya. Neyse. Beyazları falan da var. Evet, hepsi öyle galiba. Bakın kayık tabakları da mesela 60 lira. Tatlı tabakları 60 lira. Bu şekilde. Evet, bu gördüğünüz fincan takımı arkadaşlar. Her birinin üstünde farklı çeşit bir çiçek var. Şu ortancalı mesela çok güzel. Bu şekilde 6 kişilik 1400 lira bunun fiyatı. Sonra bu kupanın fiyatı 150 liraymış. Gayet sağlam yapılmış şu birleşme yeri falan. Ve böyle renkleri var. Evet. Daha burada bu şekilde 1400 liraya 6 kişilik takımlar var. Bunların 2 kişilik olanları da var. 2 kişilik olanların fiyatları 500 lira. Şu ortancalıyı almak lazım mesela. Bakın. 500 lira fiyatı. Güzel, çok güzel hem de. Harika. Bakın bu bambu tabaklı fincan takımları 6 kişilik. 500 lira bunların fiyatları. Böyle farklı farklı çeşitler var. Büyüklüğü çok güzel ama. Gerçekten. Porseleni de çok güzel bu arada. Perotti'ninmiş. Doğal olarak. <laughs> Başka markalarda var ya. <clears throat> O yüzden Perotti'ninmiş diye özellikle söylüyorum. Sonra arkadaşlar. Evet. Böyle fincanlar da var. Bu şekilde sunumluklar. Şu ekmek sepetine bakar mısınız? Ekmek sepeti 1300 liraymış. Çok güzel görünüyor. Tertemiz ve çok kaliteli gözüküyor. 1300 lira. Yani çeyize alınabilir arkadaşlar. Hiçbir şeyiniz eksik olmasın. Her şeyinizi alın. Gerçekten. 300 lira şu gördüğünüz küçük ayaklı kesme tahtası. 300 liraya da bu gayet iyi.
İyiymiş valla. Bazen internette bile daha pahalı oluyor. Şu gördüğünüz kesme tahtası da 800 lira. Böyle 4 tane tahtası var. Hani balık, tavuk, sebze, et falan. O şekilde. Evet. Sonra böyle sunumluklar var. 300 lira bunun fiyatı mesela. Bakın. Çok güzel. Başka ne varmış? Bakalım. Bu yemek takımı da çok güzel değil mi? Bakın diğer parçaları da burada. 4000 lira fiyatı. Çok da kaliteli. Bakın çukur tabağı böyle. Çok güzel gerçekten. Bakın piknik sepeti var arkadaşlar. 1200 lira bunun fiyatı. Böyle hasır. Evet, bu da gayet güzel gözüküyor.
Şey daha güzel olur. Hem cam olduğu için komple daha sağlam.
Evet, burada böyle tencereler var. Şu tencerenin fiyatını söyleyeyim ben size. Evet, 600 lira bunun fiyatı arkadaşlar. Gayet de şık bir duruşu var. 600 lira. Bakın burada da böyle bambu tepsiler var. Mesela 350 lira bu böyle.
Sadece cam bina
Bunlar tekli mi 350 lira? Mesela şu 300 lira. Tekli mi acaba? Yo, ikili. Evet, ikiliymiş. 300 lira fiyatı. Evet, fiyatları bu şekilde. Bakın bu bardakları çekmemiştim size. Bunlar da altılı olarak satılıyor. 350 lirada fiyatları. <clears throat> Evet, bunlar küçük. Bunlar orta boy. Ve daha büyükleri de var. Kocaman. Bunlar. Bu şekilde. Burası çok güzel. Gelin böyle gözünüz gönlünüz açılsın. Her şeyden alamayız tabii ki doğal olarak. Ama bakmak da güzel. 200 lira mesela bu. Çekmece içi kaşıklık. Bu da 200 lira. Evet, böyle sepetler falan da var arkadaşlar. Bu şekilde. Şu üçlü olarak satılıyor mesela. 800 lira bunun fiyatı.
Bundan alalım o zaman ya bir tane de.